Sizlerle birlikte kendi yaptığım siteyi size tanıtacağım. Evet, bu sitede beleş oyun indirme sitesine hoş geldin bir yazısıyla karşılıyoruz. Evet, beleş oyun indirebiliyorsunuz buradan. Beleş hem de beleş. Ee, çok güzel bir site kesinlikle. Şu an sitemizde bir tane oyun var bu sitemizde. Açıklamaya linkini koyacağım. Siz de buradan oyun indirebilirsiniz. Buna indirme şeyi gelmiş. Ben bunu kapatayım. Az önce bir deneme yapıyordum o yüzden de. Robot on P C diye bir oyun koyduk. Umarım yapımcısı telif atmaz. Robotlar küçük yendiğimiz bir oyun. Böyle küçük bilgilen, bilgilendirme oluyor oyun hakkında. Belki Türkçe dublajlı oyunlar falan da koyarım da. Yakında daha çok oyun da gelecek. Bakın burada yazdığı gibi. Şimdi site şey durumunda olduğu için bir tane oyun var. Biz bu oyunu indirmek için buna basıyoruz. Bizi Google Drive'a atıyor. Siz burada herhangi bir şey yapmayın. Direkt gidin, bakın burada Robotun P C yazacak. Burada farklı oyunlar var. O tam olmadı. Buna basın. İndire basın. Burada sıkıştırıyor önce. Sonra sizi açıyor. Sonra siz masa üstünüzden bunu oynayabilirsiniz. Şuradan taşıyabilirsiniz indirilenler klasöründen ya da. Evet, sizden çıkısın mı? Evet, çıkayım. Evet, siz de bu siteye gelip beleş oyun indirebilirsiniz. Belki siz bu videoyu izlediğinizde burada iki oyun olur. Belki daha çok. Siteye arada böyle komik fotoğraf bir şeyler koyarım ben. Neyse, evet, bu videomuz bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da e, koymamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Muhtemelen çok nadiren bir tanesini falan koyabilirim. Bilmiyorum yani, siz bilmiyorum bir şeyler yani çok. Neyse, böyle daha çok oyun gelir. Siz de bu siteye isterseniz gelebilirsiniz. Bilgisayar için oyunlar koyacağım. Yalnız mobilden gelip e, gelmeyin çok. Aa, şurada da linkini koymuş hocam yorumlar. Neyse, bu video bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.